Özellikle uçaklar çok etkiledi beni. Ülkem adına çok gururluyum, çok mutluyum.
Yerli ve milli savunma araçlarının arasındayız. Nasıl hissediyorsun kendini burada?
Burada gerçekten Türkiye'nin birleştiğini çok güzel bir şekilde anlayabiliyoruz.
Nasıl hissediyorsun burada kendini?
Burada kendimi özel bir insan gibi hissediyorum. Çok güzel geçiyor abla.
Devletimiz sağ olsun, güzel ayarlamış her şeyi.
Ülkemizde gurur duyuyorum.
Devletinin, insanının böyle bir şey yapması çok gurur ve güven veriyor.
Beğendin mi burayı?
Çok keyif alıyoruz. İnşallah daha güzelleri de olur.
Geldiğine değdi mi?
Çok değdi. Yani çok güçlü bir millet olduğumuzu, böyle çok ünlü milletlerden daha güzel olduğumuzu, daha iyi olduğumuzu hissettik.
Akşam TV'den herkese merhaba. Adana'dan sizlere selamlıyoruz. Adana'da TEKNOFEST heyecanı başladı. Hadi gelin bakalım Adanalılar Teknofest'i nasıl karşılamış? Nasıl geçiyor TEKNOFEST?
TEKNOFEST çok güzel geçiyor. Ben hava harple doktorluk arasında gidip geliyordum. Yani şu an net hava harp okuyacağım. Buna karar verdim. Yani bayağı etkileyici ya. Kocaman hani insan bayağı etkiliyor yani.
Çok duygusal hissediyorsunuzdur sanırım bir yandan da. Çünkü yerli ve milli üretimler de burada.
Gerçekten çok etkileyici. Hani nasıl açıklanır bilmiyorum ama hani böyle çok şaşırtıcı. Çok ilk defa geliyorum. Çok etkileyici.
Nasıl buldun?
Ben çok mutlu oldum çünkü öncekiler çok yakın değildi bize. Tekrar gitme şansımız yoktu yani. Bu sefer gidebildim. Çok mutluyum. Özellikle uçaklar çok etkiledi beni. Hani ülkem adına çok gururluyum, çok mutluyum.
Ki burada kendini nasıl hissediyorsun? Her yerde yerli ve milli üretim var. Askerlerimiz burada, milli savunma araçlarımız burada. Nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Ya çok gurur doluyum gerçekten. Hani böyle içime dolup taşıyor yani. Çok mutluyum.
Bugün bu güzel şehir, bu yiğit ve mert insanların şehri Adana, Teknofest'te Türkiye'nin geleceğine sahip çıktı. Bu ne coşku Adana, ne güzelsin sen Adana, Allah'ına kurban Adana.
Nasıl geçiyor TEKNOFEST?
Çok güzel geçiyor, çok güzel olmuş, bayağı beğendik. Uçaklar falan çok iyi. Çok güzel olmuş yani.
Nasıl hissediyorsun burada kendini?
Ya gururlu hissediyorum. Özellikle uçakları görünce çok mutlu oldum. Türk bayrağını görünce. Gururlandım yani.
Peki hayalin ne?
Hayalim doktor olmak ama askerliğe de yönelebilirim yani bunu gördükten sonra.
Nasıl geçiyor TEKNOFEST? Adana'da ilk defa düzenleniyor. Beklediğine değdi mi?
Beklediğime değdi. Gerçekten de çok gurur verici bir şey. Özellikle uçakların yaptığı hareketler olsun. Askerlerimiz gerçekten de çok gurur duyuyoruz askerlerimiz hakkında.
Yerli ve milli savunma sanayinin arasındayız. İç içeyiz. Nasıl hissediyorsun kendini burada?
Çok mutlu hissediyorum. Gerçekten de geldiğime değdi yani. Gerçekten de çok mutlu oldum. İyi oldu yani.
Nasıl geçiyor TEKNOFEST?
Çok iyi geçiyor abla. Burada olmaktan çok mutluyuz. Okulumuzla beraber geldik Toki Arkadaşlarımın hepsi burada. Burada olmaktan mutluyuz hep beraber.
Peki yerli ve milli savunma araçlarının arasındayız. Nasıl hissediyorsun kendini burada?
Burada gerçekten Türkiye'nin birleştiğini çok güzel bir şekilde anlayabiliyoruz. Çok güzel bir yer. Teknofest'in her sene uygulanmasını isterim ben.
Peki hayalin ne?
Hayalim pilot olmak.
Kendini nasıl hissettin uçakların arasında peki?
Kendimi çok iyi hissediyorum. Heyecanlıyım buradaki uçakları gördüğümden.
Adana'nın meşhur kebabını takım adı olarak seçen bir takımımız daha var. Şimdi aramızda olması lazım. 1,5 Adana. 1,5 Adana 11 yıl önce 11 kişiyle tek bir takım olarak yola çıktı. Bugün roketten savaşan İHA'ya, su altından tarıma, hidromobilden insanlık yararına teknolojilere kadar 9 farklı alanda mücadele eden kocaman bir aile oldular. Büyüdükçe geliştiler, dünya çapında şampiyonluklar kazanarak göğsümüzü kabarttılar.
TEKNOFEST güzel geçiyor. Zaten arkadaşlarımla geldik otobüsle. Çok eğlenceli geçiyor.
Nasıl hissediyorsun burada kendini?
Burada kendimi özel bir insan gibi hissediyorum.
Hayalin ne?
Hayalim vatana millete hayırlı olan bir pilot olmak.
Yerli ve milli araçlarının arasındayız. Adana'da ilk defa düzenleniyor. Beklediğine değdi mi?
Beklediğime değdi, evet, çok güzel. Çok güzel duruyor. Daha yeni geldim ama şu ana bile çok beğendim.
Çok güzel geçiyor abla. Kendimi gururlu hissediyorum.
En çok seni ne etkiledi burada?
F-30'lar, uçaklar, helikopterler her şeyi etkiledi. Devletimiz sağ olsun güzel ayarlamış her şeyi.
Mutluyum burada olduğum için. Güzel ve gurur duyuyorum yani. Çok güzel bir yer. Ülkemizde gurur duyuyorum.
Peki en büyük hayalin ne?
En büyük hayalim burada bayraktara dokunmak.
Nasıl geçiyor TEKNOFEST?
Çok eğlenceli ve çok mutluyum geldiğim için.
Beklediğine değdi mi? Adana'da ilk defa düzenleniyor TEKNOFEST.
Bence değdi. İlk defa geliyorum ve çok mutluyum. Şaşırdım ayrıca bu teknolojileri görünce. Mutluyum yani devletimizin ileri seviyede olduğunu görmek.
Peki en büyük hayalin ne? Büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Ben doktor olmak istiyorum ama havacılık da bu şeyde hoşuma gitti bayağı.
Yerli ve milli araçların arasındayız. Sen de şaşırdın. Peki nasıl hissettin kendini?
Gurur veriyor insana. Kendinin yani devletinin, insanının böyle bir şey yapması çok güven verici bir şey. Gurur ve güven veriyor insana.
Yakın zamanda yaşanan canavarca terör eylemleri gösterdi ki tedarik zincirine yerleştirilen bombalarla yanımızdan ayırmadığımız telefonlar, hatta en güzel melodileri çalması gereken kulaklıklar bile insanları katletmek için kullanılabilir. Yapay zekanın kundaktaki bebekleri dahi öldürmek için kullanıldığı bu düzen devam edemez. Biz TEKNOFEST kuşağı olarak Teknolojinin canavarca kullanımına karşı duracağız. Bu karanlığa, bu adaletsizliğe, bu zulme karşı ses çıkarmaktan vazgeçmeyeceğiz.
TEKNOFEST çok iyi geçiyor ve çok heyecanlıyım. Hocalarımdan da çok teşekkür ediyorum beni böyle bir etkinliğe katıldıkları için.
Peki beklediğine değdi mi TEKNOFEST?
Geldiğime değdi çünkü her şey çok iyi.
Peki nasıl hissediyorsun burada kendini? Güvende mi hissediyorsun?
Çok güvenli hissediyorum. Burada arkadaşlarım, hocalarım ve büyüklerim, sizin gibi büyüklerim ve Selçuk Bayraktar ve Erdoğan olduğu için çok güvende hissediyorum.
Nasıl geçiyor TEKNOFEST?
İyi.
Beğendin mi burayı? Nasıl geçiyor TEKNOFEST?
Çok güzel geçiyor. Çok eğleniyoruz.
Nasıl hissediyorsun burada kendini?
Çok heyecanlıyım. Çok güzel ve çok eğlenceli.
Nasıl geçiyor TEKNOFEST?
Çok güzel geçiyor. Çok mutluyum.
Çok güzel geçiyor. Çok beğendik. Mutlu arkadaşlarımla gezebiliyorum.
Ki Adana'da ilk defa düzenleniyor TEKNOFEST. Geldiğine değdi mi?
Geldiğime değdi. Çok güzel projeler de gördüm. Çok güzel hediyeler de verildi. Çok mutlu oldum.
Peki yerli ve milli araçlarımızın arasında sen kendini nasıl hissediyorsun? Bizim uçaklarımız, bizim askerlerimiz, bizim teknolojimiz burada.
Çok gurur duydum. Çok mutlu oldum.
1 milyon 600 binden fazla genç kardeşimiz teknoloji yarışmalarına başvurdu. 2018'den bu yana yarışmalarımıza başvuru sayısı 4 milyonu buldu.
Nasıl geçiyor TEKNOFEST?
Çok güzel, çok teknolojik şeyler var burada. Güzel şeyler var, çok eğitici, öğretici şeyler var. Çok keyif alıyoruz. İnşallah daha güzelleri de olur.
Peki geldiğine değdi mi buraya?
Çok değdi. Urfa'dan geldim, Birecik'ten. Çok güzel bir yer.
Burada kendini nasıl hissettin?
Çok değerli hissettim. Herkes birbirine değer veriyor. Yabancılarla fotoğraf çekildim. Yani çok güçlü bir millet olduğumuzu, böyle çok ünlü milletlerden daha güzel olduğumuzu, daha iyi olduğumuzu hissettik.
Peki hayalin ne? Ne olmak istiyorsun büyüyünce?
Hayalim tıp okumak istiyorum. Mimar olmak ondan sonra eğer olamazsam.
Bence çok güzel geçiyor. Buraya geldiğimden beri sürekli etrafa bakıyorum. TEKNOFEST çok hoşuma gitti. Ben de Urfa'dan geliyorum.
Geldiğine değdi mi peki?
Çok değdi. Adana'nın sıcağına bile değdi. Buradaki uçaklar falan çok hoşuma gitti.
Nasıl geçiyor TEKNOFEST?
Gayet güzel, çok iyi.
Bizim askerler, bizim teknoloji, bizim uçaklar sana ne hissettiriyor?
Gayet bizi gururlandırıyor beni. Gururlandırıyor.
Büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Ben grafik tasarımcı olmak istiyorum.
Nasıl hissediyorsun burada kendini?
Çok güzel hissediyorum. Güzel uçaklarımız var.
Peki büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Büyüyünce mühendis olmak istiyorum.
Kızlara dönelim. Nasıl geçiyor TEKNOFEST?
İyi.
Nasıl hissediyorsun burada kendini? Yerli araçlarımız, bizim askerlerimiz, bizim polislerimiz, bizim teknolojimiz, bizim uçaklarımız ne hissettiriyor sana?
Çok güzel hissettiriyor.
Nasıl geçiyor TEKNOFEST?
Güzel.
Geldiğine mutlu musun buraya?
Evet.